Arkadaşlar yepyeni bir İtalyan beyin çürüme çalma videosuyla da karşınızdayım. Hatırlarsanız bu oyunun videosunu çekmiştim arkadaşlar ve şu anda 4. bölümdeyiz. Bu oyunu gerçekten çok seviyorsunuz ve biz de bir o kadar seviyoruz bu oyunu. Arkadaşlar size müjdeli bir sürü haberim var. Bakın şu base'ime bir bakar mısınız Allah aşkına? Video dışında o kadar fazla geliştik ki.
Ya.
Lan birisi Cocofanto Elefanto çalıyor, Adem çalıyor.
Çalma Coco Fantom'u, çalma çalma.
Hayır ya, Ahmet tokatlayacaktım. Arkadaşlar video dışında hayvan gibi kasıldık, çaldık, çırptık arkadaşlar.
Ya.
Ve bakın burada bir tane tralalero tralala, sonra bir tane daha, bir tane daha ve altın emde. Burada Odin din din dun madin din din dun var, 15 milyonluk ve burada da tralalero var. Zaten bu Cocofanto hepsini beraber çaldık arkadaşlar.
Evet, beraber çaldık bunları.
Ve üst kata şimdi gidelim arkadaşlar. Üst katı size göstermek istiyorum, çok sabırsızlanıyorum. Burada bir Cocofanto Elefanto'muz ve bir tane daha var ve arasında arkadaşlar 100 milyonluk var.
<laughs>
Bakın 100 milyonluk. Burada secret yani gizemli bir İtalyan beyin çürümesi var arkadaşlar. Ve şöyle defteri açalım. Bakın en değerlilerinden bir tanesi arkadaşlar. Oyunda
Hatta en değerlisi galiba.
3 tane değerli var ve üçünden birisi bizim elimizde arkadaşlar. O yüzden şu anda VIP serverdayız. Çünkü normal serverda felaket çalıyorlar. Direkt arkadaşlar böyle örgütlenip sizden bir şeyler alabiliyorlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi alabilirsin.
Emirhan, alabilir miyim ben?
Senin payın yok lan, sen çalmadın.
Para kasmam lazım.
Beyler hatta siz bunları bir almanız lazım.
Tamam. Yukarıdan alayım mı?
Çünkü ben şimdi rebirth atacağım. Bu baba 100 milyonluğu çaldı Adem. Bu 100 milyonluk bu arada arkadaşlar, hani direkt o kadar değerli ki saniyede 500 bin üretim yapıyor. 500 bin nedir ya? Tamam beyler, rebirth atıyorum ve at.
İnanılmaz.
Şaka yaptım.
Dur lan.
Şaka.
Oğlum vallahi kalbime indirme bak, ne kadar uğraştık uğraştık.
Bu arada video dışında bir rebirth attım arkadaşlar. 6 rebirth'imiz var. Şöyle bir bakalım hemen nelerimiz açılmış. Bakın burada çok güzel böyle bir şeyimiz açıldı arkadaşlar. Ve böyle bir şey açıldı. Bakın şimdi bunun ne işe yaradığını size göstereceğim. Ahmet gel bir. Bakın arkadaşlar şimdi mesela birisinden diyelim bir şey çalacağız, tamam mı? Şöyle şaplığa koyduk.
Aa.
Bir dakika, dışarıya çıkman lazım. Gel bir buraya.
Tabii.
Bakın mesela diyelim birisi bizden bir şey çalıyor. Şöyle şaplığa koyduk ya. Sonra arkadaşlar bakın bununla tutuyoruz.
Aa!
Lan tutamadım base'in içinde olduğun için. Dur. Şimdi tutacağım arkadaşlar. Bu taktik sayesinde bayağı çalıp çırptık gerçekten. Şimdi bakın şöyle olduğun yerde dur. Şöyle tuttum.
Adem'i de tut lan.
Tutamadım bir türlü. Aha tuttum arkadaşlar ve 10 saniye boyunca kendimle birlikte götürebiliyorum.
Oh.
Bu arada Ahmet reset falan attığı zaman da gitmiyor.
Reset çektim. Şu an attım reset.
Evet bakın Ahmet reset attı ve şimdi ölecek.
Ve şimdi öleceğim.
Aynen öyle. Bakın valla en son şimdi gitti.
Bak şimdi öleceğim.
Ve reset atmadan hani kurtulamıyor biliyorlar arkadaşlar bazen. Mesela bak şöyle tuttum mesela bir anda, görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Bırak lan bırak.
Ahmet.
Çalacağım çalacağım.
Ahmet. Bakın arkadaşlar şimdi yerde ya mesela, bakın şimdi saniye geçecek Ve ulan tutamadım ya. Neyse al lan.
Lan ulan tutma lan tam.
Al hadi. Şimdi arkadaşlar rebirth atacağım. O yüzden benden tüm eşyaları alsınlar. Ve rebirth attığım zaman şimdi ne olacak biliyor musunuz? 6 kat daha fazla para kazanmamız açılacak. Daha sonra böyle bir robot açılacak. Bu Sentry robot arkadaşlar. Otomatik bir robot. Mesela birisi bizim yerimize girip bir şeyler çalar diye hemen buraya koyuyoruz robotumuzu. Ve o makine tüfek otomatik bir şekilde herkese ateş ediyor. Gerçekten çok güzel bir şey.
Ahmet'i bir vursana Ahmet'i. Ben alırken çaldı.
Ya tövbe tövbe, bir anlaşamadınız be. Bir anlaşamadınız. Evet şimdi hızlıca rebirth atacağız. Gereksinimiz Bombombini Guzini ve bizde arkadaşlar Bombombini Guzini var zaten. Ayrıca az sonra arkadaşlar.
Sen bana bir kere vurdun, ben de sana bir kere vurdum.
Dur sakin olun.
Tamam.
Sakin, sakin ol Ahmet, Adem.
Savaş açma. Savaş açma.
Bu arada video dışı yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni şeyler geldi. Bakın burada Rihino Tostarino var. Yani tost makinesi ile Rihino karışımı, böyle çok garip bir şey. Yani yeni yeni beyin çürümeleri de geldi. Haberiniz olsun yani. Şimdi arkadaşlar birazdan normal server'a geçeceğiz. Böyle bu İtalyan beyin çürümelerini bir arkadaşımıza emanet edeceğiz. Daha sonra normal server'a geçip insanlardan bir şeyler çalmaya çalışacağız. Hani çok felaket çalıp çırpabiliyoruz. Çünkü arkadaşlar bende de Robux olduğu için mesela adam base'i kilitli diyelim. Adam böyle kafası rahat ama bir anda şöyle 39 Robux karşılığında bir açıyorum. Sonra bir dalıyoruz adamın base'ine. İlla birimiz bir şey çalıyor gerçekten. O yüzden baya sıkıntı.
Bayağı iyi.
Baya sıkıntı yani. Oğlum hadi lan şunları bir çalamadınız be. Çalın şunları.
Oğlum çaldık çaldık bitmiyor ki senin buraya rootlar.
Hadi hadi abi, harbiden çok zenginiz arkadaşlar. Gerçekten oyuna ilk başladığımız zamanı hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın şuradaki şeyden almıştım.
Ah be.
Bu 25 dolarlık şeyden anca almıştım. Şimdi ama istediğim her şeyi alabilecek gücüm var gerçekten. 26 milyar param var ya. 26 milyar ne demek? Tamam beyler, rebirth atıyorum. At. Hop, şaka yaptım. Şaka.
Allah'ım iki tane Cocofanto var bak. Onların bir tanesi için ben neler verdim.
Harbi vallahi lan bunları alın. Bunlar var ya kimlerin kimlerin hayali ha. Hop al bakayım. Hop kapatayım mı lan base'i?
Bir şey diyeceğim beyler. Sanki bu Coco Fantolar biraz hızlı böyle geliyor.
Ya.
Yani daha çok.
He lan, bence de diğerlerine göre daha az nadir ya. Ama tabi yine nadir arkadaşlar. Bir baktık şu 100 milyonluk hayvandan geliyor. Böyle bir baktık yürüyor böyle 100 milyonluk. Hemen gittik aldık be, çok şükür. Şöyle bakalım Ahmet 100 milyon sende mi?
Yok Adem'de. Adem üst katta abi.
Abi Adem.
Ben de.
Abi size de hiç güvenesim gelmedi, tövbe estağfurullah.
Rebirth atayım mı lan? Rebirth atayım mı?
Bir de aman ha, sakın
He.
Atayım mı lan?
rebirth, sakın rebirth atma.
Ben de atayım mı?
Neyse tamam beyler, ben rebirth atıyorum. Vallahi base'im bomboş kaldı arkadaşlar.
At.
O zaman haydi bakalım rebirth atma vakti. Artık 7 rebirth'teyiz. Çok güzel. Şimdi 500 bin paramız var ve yeni eşyalar açıldı. Adem şu 100 milyonlu bana versene 2 dakika ya. Şöyle bir alayım, birazcık para kasayım.
Al al hepsini al. Ben de rebirth atacağım.
Nasıl ya? O zaman şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
He.
Arkadaşın sunucusuna girelim arkadaşlar. Bizim bir arkadaşımız var. Ve her şeyi ona emanet edelim. Daha sonra da artık çalıp çırpmaya başlayalım.
Abi bakar mısınız arkadaşlar? Hani şimdiden 50 milyon birikti ya. 50 milyon ne demek kardeşim, böyle bir şey olamaz. Beyler gelin bakalım. Yeni şeyleri üzerinizde denemek istiyorum. Burada şimdi ateş şaplağı var. Nerede lan ateş şaplağı? Niye alamadım? Heh, aldım. Ahmet gel bakayım şöyle bir ateş şaplağını.
Oh, hile buldum. Hile bulduk Ahmet'te. Ahmet'te hile bulduk.
Nasıl lan?
Hile bulduk vallahi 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 vallahi.
Ne?
Ne hilesi lan?
Lan ne buldum?
Aa bak şimdi. Dur göstereceğim göstereceğim.
Ben bunu Medusa yaptım da bir şeyler oldu.
Nerede?
Aa bu arada arkadaşlar bakın.
Şimdi.
Oo!
Ne oldu?
Hile bulduk. Bir dakika.
Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya. Hemen geç şuraya.
Ne oldu?
Geç.
Ne oldu?
Geç hemen.
Tam Medusa yaptım.
Geç.
Şimdi vuracağım. Hadi içeri giriyordu.
Ne oluyor?
Ya oldu az önce, oldu az önce.
Oğlum bu klonla oluyor zaten beyler.
Bir dakika Ahmet, sen deneyelim.
Oğlum enayi
Gel.
Klonla oluyor.
Otur.
misiniz? Bak bak bak, direkt klonla gidebilirim ki. Bak şuraya klonumu attım arkadaşlar ve buraya ışınlandım. Bu arada arkadaşlar bu klon makinesi o kadar sıkıntılı bir makine ki. Bakın istediğimiz zaman klonumuzu oraya bıraktım ya. Şimdi bakın izleyin. Şöyle klonumu ışınlandım mesela, bir anda düşsenize adamın yerindeyim. Beyler mesela sizden bir şey çalayım, bir deneme yapacağım. Diyelim Adem kapat burayı bir.
Tamam.
Şöyle kapandı.
Kapadım sen yere.
Bakın arkadaşlar diyelim buraya klonumu koydum, tamam mı? Mesela bunu çaldığım zaman direkt tekrardan klonuma ışınlanabiliyor mu? Ha, geri ışınlanamıyorum klonuma. Bak bir anda aslında ışınlanmaya çalışsam, aa klonum gitti. Tamam anladım. Bana bir tokat at, burayı açsana bir.
Heh.
Oyunun gerçekten psikopatı olduk. Oyun felaket oynanıyor arkadaşlar ve biz de gerçekten zevkle oynuyoruz. Çok garip bir oyun ya. Bir dakika, bir de beyler şöyle bir makine var. Gelin bakayım. Mesela benim base'ime diyelim hırsızlık yapmaya geliyorsunuz. Ve buraya sentrimizi koyduk. Şimdi arkadaşlar bu herkese ateş edecek. Gel bakalım. Gel bakalım Adem, sen kimden bir şey çalıyorsun lan?
Allah.
Oy, kendisi otomatik vuruyor.
Çalayım mesela bunu.
Hayır bence hiç ellemeyin şimdi, oyundan atar siz çalarken falan, boşa gitmesin. 100 milyonluk şey ya. Lan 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 lan.
Çaldım çalacağım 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 çalacağım. Çaldım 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 çaldım.
Mesela şu anda alsaydın diyelim, dünyanın başıma yıkılacaktı.
Babacım bile.
Bu arada gelin bakayım şu şapla bir deneyeyim üstünüze. Bakayım ne kadar sağlam. Oy yine iyiymiş.
Allah.
Çok iyi. Valla baya güzel.
Sen de Robux vermiştin birisine.
Baya güzel şeyler açılıyor arkadaşlar. Ve 9 Rebirth'te de lazer şapkası lazer pelerini geliyor. Şapka ne lan? Belki bu videoda 9 Rebirth olabiliriz. Şöyle bakan 5 milyar istiyor 9 Rebirth için. Tamam, olabiliriz ya bence. Arkadaşlar şimdi herkese açık server'a geldik ve merak etmeyin, tüm eşyalarımızı güvendiğimiz birisine verdik şimdi. Evet Adem, Ahmet, şimdi hedefimizi gözümüze kestirmeden önce şuradan bir eşya alalım beyler. Şöyle hemen arkadaşlar eşyalarımızı hazırlıyoruz.
Emirhan beni öldürüyorlar.
Seni nasıl öldürüyorlar?
Öldürüyorlar beni.
Lan nasıl öldürüyorlar? Lan sen kimsin lan?
Öldürüyorlar.
Oha şaplığa koydum ben onu, sen rahat ol. Oha görünmezliğe geçiyor. Oha. Beyler şimdi herkes
Ahmet ben çıkamıyorum da kilitli ben de.
Resetle.
görünmez olsun. Herkes görünmez olsun.
Oo, Emirhan abi ben.
Ahmet nasıl geçiyor lan buradan?
Ya sen boş ver onu. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle hemen görünmez oluyorum ve izleyin. Buradaki adamın Odin dini var. Tralalero tralaleros var. Ve başka neyi var? Kokofanto elefantoları saymıyorum bile. Ya siz düşünün. Şimdi amacımız şuradaki Odin dini çalmak. Gerçi Odin dini biraz uzakta ya. Direkt Tralalero'yu da çalabiliriz. Beyler Herkes en sonuncu base'e gelsin. 47 Elite MY'ye gelin.
Ama bak tamam tamam.
Benim görünmezliğim yok ama.
47 nasıl yok?
Yok.
Neyse sen o zaman şüphe çekersin, daha iyi olur, böyle dikkat dağıtırsın. Şimdi en yakın base benim olduğu için beyler ben direkt çalacağım, siz beni koruyacaksınız, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Tamam.
Şöyle burayı kapatalım arkadaşlar. Şimdi izleyin bakın, başarılı bir soygun yapmaya çalışacağız da. Oo bu ne lan?
Bunlar arkadaş büyük ihtimal.
Harbiden arkadaş falan da var da.
Evet ve çalamayacağız büyük ihtimal.
Medusa falan da alalım beyler. Medusa falan kullanırız belki. Tamam haydi bakalım.
Benim param yetmiyor.
Beyler yapar mıyız? Yapamayacağız galiba da kendimize.
Bence yapamayacağız çünkü şunun çok büyük bir kılıcı var. Çok.
Olsun olsun, deneyelim en azından.
O kılıç çok fena. Alma alma Emirhan, o kılıç çok fena.
Denemedik demeyiz. Denemedik demeyiz. Şunu da kıralım bir dakika. Şöyle şunu da kırdık.
Aynen. Hadi.
Denemedik demeyiz. Beyler gelin o zaman 47'nin oraya. O abi çok zor.
Geldim.
Gerçekten çok zor.
Bence herkes bir şey çalsın.
Hadi bakalım. Haydi herkes bir şey çalarsa çok kolay tutar bize. Adem koru biz, tamam mı? Ve haydi bakalım deniyoruz. 3 2 1. Dur dur dur, çalamıyorum çalamıyorum. Oo kendisi açıldı. Kendisi açıldı beyler. Açmamıza gerek bile yok.
Lan.
Koruyun.
Çal çal çal.
Koruyun koruyun.
Koruyamıyorum.
Aa, adam çok pro, adam
Ya
Hayır.
çok pro.
hayır hayır hayır, adamlar çok iyi, adamlar çok iyi ama bence çalarız.
O kılıç fena bir şey ya.
Abi bir şeyler deneyelim. Gel gel gel, açıyorum. Haydi bakalım arkadaşlar tekrardan.
Lan karşı base açık.
Aha.
Emirhan karşı base açık.
Şimdi ilgilenirken ben açtım. Şöyle tralalero tralala çaldım.
Geldi.
Beyler koruyun koruyun koruyun. Aa Ahmet.
Ben buradaki adamı dikkatini dağıtıyorum.
Geldi ya. Of.
Ahmet Ahmet.
Trap'e takalım.
Ya enayi ya, biri tuzağa takıldı orada. Neyse bunlar çok pro arkadaşlar. Bir reset atalım bakalım daha noob insanlar var mı? Var mı yok mu? Şöyle bakalım. Aslında buradan var ya cloner falan da alabiliriz. Şöyle bakalım kim var kim yokmuş. Ha, şöyle bakalım bakalım. Vay vay vay, burada da bir şeyler var da bunlar çok dandik. Ama abi bu adamın base çok iyi ya. Oha, karşının base'i de iyiymiş lan beyler.
Evet.
Tam bir karşının base'ini deneyelim.
Karşıda güzel.
Bak benim base'im hemen sağısında beyler.
Ama
Hemen yakında.
bak şu taret var.
Tareti kırabiliyoruz.
Aa, bak bak adam.
Oo baba oha.
Beyler kaç tane trap yerleştirmiş gördünüz mü? 4 tane trap var kapının ucunda.
Vallahi ya trap falan da koymuş. Bir dakika, bunu da herhalde yenemeyiz. Abi görünmezken bile vurdu bana. Manyağa bak. Selam. Bir dakika şöyle bir içeriye girelim arkadaşlar. Ben içeriden var ya dikkatini dağıtacağım. Beyler içeriye gireceğim ben şimdi. Bir dakika şöyle şuraya bir klon koyacağım. Baba baba klon koymama bile izin vermiyor. Ulan sen bittin lan. Aa ne oluyor?
Aa.
Kanlı ay. Bir dakika bedava çark çevireceğiz şimdi. Şöyle bakalım. Hop çark çevirdik. Bakalım ne geliyor ne geliyor ne geliyor.
Ya para geldi.
25.000 para geldi. Dandik. Hop aha adamın base'in içindeyim arkadaşlar şu anda. Şöyle şuradaki sentrisini hemen kıralım. Beyler ben adamın base'indeyim. Bak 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 trap falan var.
Tamam.
Kimin? Hangisinin?
Şu Yamaha var ya, Yamaha, oradayım.
O çok sıkıntı.
Adamı fırlattım.
O direkt patlatıyor.
Hayır abi hallederiz. Niye patlatsın bizi? Aha baba baba bu adamı şu anda tokatladım resmen az önce.
Görüyor musun? Yakınlaştığım an vuruyor.
Hadi abi yaparız ya, yaparız.
Oğlum bunların arkadaşı var. 2 kişi savunuyorlar.
Oha.
Evet.
Oo abi adamlar yürütmüyor beni resmen. Vallahi ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Medusa falan yapıyor. Ulan sende Medusa var da bizde yok mu lan? Sende var da bizde yok mu? Al al. Oo adam dondurdum resmen beyler. Vallahi adamı dondurdum.
Aa, çal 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 çal.
Bir dakika beyler. Lan ya.
Çalamaz can, çalamayacaksın. Adamlar çok güçlü.
Oo Ahmet sen de içeridesin, çok iyi.
Fazla güçlüler.
Baba baba ne yapıyor? Vallahi bir şeyler diyor da Ahmet sen oradan nasıl çalacaksın onu? Allah Allah, adam sabahtan beri beni oradan oraya vuruyor. Bir dakika şöyle Medusa yaptım. Açıyorum.
Hadi.
Dur dur dur, bekle bekle bekle. Bir daha Medusa yapmam lazım. Sadece bir daha, bir daha, bir daha.
Oha bir dakika, dışarıda da savunan var.
Dur dur, savunsun.
Ya arkadaşlar bunlar.
Adem, Adem. Bak ben çalacağım, tamam mı beyler, ben çalacağım. Bir dakika şöyle. Abi bu Medusa çok sıkıntı. Bu Medusa büyüsü kadar sıkıntılı bir şey yok gerçekten. Abi adam şu anda yani sabahtan beri bir tokatlıyor beni, bir oradan yapıyor. Beyler açacağım şimdi, Medusa'ya çeviriyorum.
Adamı vurdum.
Medusa yapsana adamı. Helal. Açtım açtım.
Tamam.
Tokatlayın tokatlayın.
Defol git.
Tokatlayın.
Aa vurdum.
Al al al, birisi alsın.
Aa!
Birisi alsın. Abi dışarıdan da koruyor.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Alamıyorum.
Abi çok iyi, çok iyi savunuyorlar. Çok iyi savunuyorlar.
Evet.
Maalesef olmadı arkadaşlar.
Bence başka kişilerde şanssız deneyelim.
Neyse, bence kimseden çalmayan, herkes prolaşmış. Şimdi VIP server'a Ez mi? Ez yazdı. Ez yazdı.
Ya çıkalım ya.
Neyse neyse, dua et, Robux harcamak istemiyorum. Dua et. Abi adam harbi iyi oynuyor yalnız. Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum adamı. Aa, Medusa yaptım lan. Abi bak beyler, aslında Medusa yapsak vallahi alırız ha.
Kolay değil.
Zor.
Abi bir şekilde almamız lazım. Bir dakika dur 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 dur. Bak bu Medusa nasıl olabilir ki? Aslında adamı tutsam bak 10 saniyeliğine falan var ya. Ulan beyler açtım.
Direkt vuruyor bize, vuruyor vuruyor. Onu anlamadım.
Bir dakika. Medusa yaptım.
Oh, oh.
Dur oğlum, kim Medusa yaptım ben? Ahmet'in Medusa yaptım.
Aa! Oğlum adam kapıda bekliyor.
Abi adamın çünkü sentrisi var ya.
Al işte.
İnanılmaz zor gerçekten.
Bence gidelim.
Abi daha ayağa kalkmadan vuruyorlar ya. Yuh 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 yuh, gerçekten çok sıkıntı. Neyse arkadaşlar, biz VIP'ye geçelim. Valla maalesef mission failed. Yani görev başarısız gerçekten. Hayvan gibi savunuyorlar. Evet, şimdi VIP'ye geldik arkadaşlar. Şu anda özel serverdayız ve şuradan hemen geri eşyalarımızı alalım bakalım. Burada güvendiğimiz arkadaşımız var işte. Şimdi secret'ımız nerede? Burada değilmiş secret'ımız. Aşağı katta herhalde. Aha da şurada, tamam. Şimdi arkadaşlar 9 rebirth atmaya çalışacağız. Son rebirth 9 gerçekten. Bakalım 9 rebirth atabilecek miyiz? Vallahi bakıp göreceğiz. Bence atarız ya. Hani çünkü bu gerçekten çok sağlam bir şey arkadaşlar. Şimdi 5 milyara ihtiyacımız var. 5 milyar olunca 8 rebirth'imiz olacak ve ardından 9 yapacağız. 9 rebirth için de 25 milyar lazım. Vallahi bakalım. Bence toplarız arkadaşlar. Ben güveniyorum. Bu videoda tüm oyunu bitirmeye çalışacağız. Umarım bitirebiliriz. Vallahi deneyeceğiz.
Çal Ahmet, çal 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 çal.
Ne oluyor lan?
Lan oğlum ben kendi kelerimi alıyorum, sen alma.
Ne oluyor? Adem de çalıyor vallahi.
Oğlum niye Göktuğ'da çalıyorsun?
Evet, eşyalarımızın yarısı şurada arkadaşlar, yarısı da buradaki base'de.
Ben de alacağım.
Vallahi tüm birikimlerimiz burada. Vallahi her şeyi aldık, helal eder inşallah.
<laughs>
<laughs> Şöyle Odin'ini alalım. Odin din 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 dun, madin din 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 dun. Tamam, bu kadar yeterli. Diğeri de karşıda kalsın. <laughs> Bu Secret Pet'in orada duruyor. Çok iyi. Şu anda deli gibi para kasıyoruz.
İyi, getir getir getir.
Şimdi arkadaşlar 5 milyar paramız olsun. Daha sonra tekrardan geleceğim. Şimdi AFK bırakacağım burada. Evet arkadaşlar, 5 milyarımız birikti. Şimdi artık rebirth atmanın tam vakti. Evet, 8 rebirth'e ulaşacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ve burada yeni bir kılıç açılıyor. Unicorn kılıcı be, var ya, etkisi böyle yıldırım gibi mübarek, hayvan gibi vuruyor. O zaman haydi bakalım. Uç, 2 ve 1. Aha, ne oluyor? Şu anda artık an itibariyle 8 rebirth'imiz var ve istediğimiz şeyleri alabiliriz. Bir dakika, selamun aleyküm. Şöyle ufak bir hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin kardeşim.
Şöyle ben ufak bir secret'ı çalmam lazım Ege'cim.
Sömürdün beni be.
<laughs> Şimdi arkadaşlar birazcık para ihtiyacımız var çünkü yeni eşyaları almamız lazım. Şimdi birazcık şöyle bir 3-5 saniye birikse bile yeterli. Bu arada arkadaşlar normalde 9 rebirth'e kasacaktım ama 25 milyar para istiyor. Gerçekten çok uğraştırıcı olur. O yüzden 9. rebirth'i de sonraki bölüme saklayalım. Zaten bu oyunu hepimiz severek oynuyoruz yani. Siz de izlemeye bayılıyorsunuz. Ben de oynamasını çok seviyorum. <gasps> Ege az kalsın satıyordum. Bunu al. Bunu al benden.
Aman ha, dikkat et, dur alayım.
<laughs> Bunu al. Evet, şimdi 120 milyar paramız birikti zaten 2 saniyede arkadaşlar. Şimdi şuradan dükkandan artık yeni eşyalarımızı alabiliriz. Adem, Ahmet gelin bakayım, şöyle yeni eşyalarım var.
Geleyim.
Üstünüzde bir denemem lazım.
Ben bir reset atıyorum.
Oha.
Dur. Lan ne oluyor? Lan biri beni tuttu. Lan Ahmet niye beni tutuyorsun?
Oğlum.
Ahmet.
Ben reset attım.
Aa, aa.
Ben ne zaman
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
öleceğim?
Tamam dur bekle. Şimdi mesela şöyle <laughs> ne oluyor? Bir dakika. Bekle bakayım. Şöyle vurdum mesela. Oo, atılarak.
Oğlum çok fena bu ya.
Abi
Vur.
Bak gel mesela.
atılarak vuruyor. Oha. Abi o
Oha!
Ben sana vuramadan vuruyorsun ha. Ben sana vuramıyorum.
Çok uzaktan vuruyor.
yemin ediyorum aşırı güçlü. Aşırı aşırı güçlü. Daha arkadaşlar bak, onlar bana vuramadan direkt onlara vurabiliyorum.
Kafam gömüldü.
Abi demek ki adamlar o yüzden beyler böyle güzel savunma yapıyormuş.
Mesela gel.
Çünkü hani adamlar direkt böyle bu kılıç sayesinde onlara dokunamadan onlar bize dokunuyor ya. Peki yerde vurabiliyor mu?
Çok fena vuruyor he.
Şöyle yerde mesela vursam. Gel bakayım diyelim şöyle vurdum.
Oo!
Oha!
Lan!
<laughs> Ahmet'i çatıya fırlattım.
Tabelanın arkasına düştü.
Şöyle deneyelim bakalım. Burada da şöyle bir şaplak var. Bu şaplak nasıl vuruyor? Aa, bu şaplak baya kötüymüş. Zümrüt şaplak. Gerçekten aşırı kötü. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Gerçekten inanılmaz şeylerimiz var. Hani 100 milyonluk petten tutun sayısız tralalero tralalara kadar her şeyimiz var gerçekten. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videolara tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız alttan like atmayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone de olabilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve <laughs> Adem uçtu. Ve Cerenimo.